Hey, Vincent, what's your plan after this?
Evet.
I don't know. Haven't really thought about it.
You haven't thought about it? That must be a first for you, Mr. Overthinker.
There's a difference between overthinking things and being smart, Leo.
Ne diyor lan bu?
Are you implying that I'm not smart?
Hangisini seçeceğim Müco?
Your words, not mine.
Hey, I might not be smart in your
Sen seç de bize ne kalırsa ya.
Tamam.
book,
Tuttuğumuzda kalacağız artık.
O zaman nasıl yapalım bunu?
but I do get shit done.
En yaşlısını seçeyim. En yaşlısı
<laughs>
Can't argue with that.
hangisi lan acaba?
Soldaki daha bir şeyli duruyor, deneyimli.
<laughs> Ulan
Yaşlı demeyelim de deneyimli hadi.
tamam dur, özelliklerini nereden görüyoruz bunları? Karakter seç, tıklıyorum. Ha. Leo.
Geçince görüyorum.
Yaş 36. Öbür tarafa bir geçeyim. Bu 43 yaşında, tamam.
43. Oha. Silahlı soygun, saldırı, büyük soygun. 8 yıldan 6 ayını hapishanede yatmış.
Aa oğlum benim karaktere bak bak. Sahtekarlık, zimmete para geçirme varmış, cinayetten aranıyorum. Tam ben bu. <laughs> Karakterim oturdu be. <laughs> Tamam hadi bakayım. Hazır mıyım? Evet. Karakteri seçtim abi.
Ben de hazırım, hadi bak.
Finansmanında bir üniversitede ne? Finansmanında bir üniversite derecesi kazandıktan sonra hayatının aşkıyla bilmem ne yaptı dedi. Orayı kaçırdık.
Vay be. Ben de hapishaneden çıkıp karımla çocuğumla ilgilenmem gerekiyormuş. Allah Allah.
Tamam hallederiz onu, sen şey yapma. O iş bende. Forum pasa. Prison Area. Bir Joseph Fires. Oyunu mu? Oyun mu yazıyor? Evet gidiyoruz. Kim geliyor? İkimiz de mi gidiyoruz? Yok pardon. Sen oradaydın değil mi zaten?
Hı, ben oradayım. Ben 6 aydır yatıyorum içeride.
<laughs> İyi.
<laughs> Çok sıcak, sen de gel.
<laughs> İyi hadi bakayım. <laughs> Bura bir tanıdık geldi bana zaten. İstanbul'da
İçerisi çok güzel.
neyse. Neyse sabaha karşı alınmak istemiyorum.
<laughs>
Zaten almışlar değil mi? Sabaha karşı aldılar beni, evet.
Aynen. Bir şafak operasyonuyla.
<laughs> Aha ben geliyorum.
Bir de
Öndeki bu ulan dayı, öndeki Türk olabilir abi. Bıyığa bak, yakışmış. Oğlum benim karakter çingene midir nedir lan?
sen de yakışıklı adamsın ha.
Bu nasıl bir karakter?
Çiçekli gömlek yakışmış yalnız ha.
<laughs> Teşekkür ederim kardeşim.
Onu içeride giyme. <laughs> Evine çevirir seni.
<laughs> Şerefsiz ya. <laughs> Dümdüz ederler doğru. <laughs> Bura Amerika ulan diyor.
The lands of the free.
Yalnız var ya, oyun güzelmiş görsel olarak.
Lan içerisi çok sıcakmış lan. Ben buradan hissettim o sıcağı var ya.
Burası.
Güneş vuruyor yani.
Oğlum şu an ben yanıyorum ya. Oğlum hangi ara indim lan? Ha bu sen misin?
He, bu benim. Sen daha içeride şeyde.
Aa ben de otobüsteyim. Otobüsten in diyor. Şu karaktere bak be. Hadi gidelim de Müco'yu bulalım.
Koşu diyor. Ben nereye koşacağım lan?
Ha çok iyi. Şeyler sinematik devam ediyor. Dayıcım ne yapıyorsun?
Ha, sana bakıyorum ben de. Yeni gelenlere bakıyorsun.
Hani?
Aa, sen gelmiyorsun ki.
Çıkıyorum bak.
Aa, kel adam geliyor.
Ben geliyorum.
Kel adam geçiyor.
Kel adamın oradayım.
Arkadaki beyaz.
Tamam geliyorum.
Aa, gördüm seni de. Yukarı bak.
Hani neredesin sen?
Kafana. Bak buradayım.
Move it, maggots.
Burnundan tanıdım lan seni.
Bak ha o.
<laughs>
<laughs>
Oğlum o burun, tamam sen çok dikkat çekersin. Ben seninle kaçmayacağım birader. O burnu <laughs> hangi gardiyan görse unutmaz oğlum.
Harbiden ha.
Oha lan şş, bak hele. Senin karaktere bakıyorum da. Bu ne lan? İletişime geçti.
Hey, are you okay?
What do you want?
Ne istiyorsun diyor. Hiçbir şey istemiyorum lan.
Ben nasıl buradan ayrılacağım? Böyle mi kaldım mı ben şimdi burada?
Hadi git.
Oh my God,
Hocam bunu iptal etme diye bir
Şeye bak.
this
şey yok mu?
Var var.
place is bad.
Q'ya doğru bas.
It's really, really bad.
Q ya da E'ye.
I don't know.
He ana.
I can't survive in here.
Harbiden ha.
I don't belong in here, man.
Sen buraya ait değilsin. Ne geziyorsun lan o zaman burada? Ne diyek bunu gazlayak. Ne biliyorsun? Öt lan çabuk.
E senin olduğun yere gelebiliyor mu ya?
What is it you know about this place?
It's bad news.
O adamlar dövüşüyor ha.
Bad fucking news.
Oo, senin orada heyecan dorukta.
Really? You serious?
Aha
Aha.
Worst mistake of my life getting my ass chucked in here.
onlar nasıl koşuyor lan öyle? Ben seni şey yapıyorum.
The worst mistake.
Ya tamam kes. Ha, seni izliyorum.
<laughs> Benim fırını sök. Kılıç olarak vur ya.
<laughs> Oğlum o bak hele senin onu taşıma ruhsatın var mı birader? <laughs> Burada abi cezaevinde işlettin onu değil mi ruhsatı? Bak
Hayırdır birader, ne bakıyorsun?
burnumu sokarım sana de. <laughs> Dur bana bir şey imzalatıyorlar. Okumadan imzalamam normalde ama imzalayayım hadi.
Aç kapıyı gardiyan.
<laughs> Sevdiklerim yok burada, hadi bakayım. Adanalı hayvan o da burada yatıyor.
Temizsin diyor. Temizim kardeş.
Şimdi buraya geldi.
Abi benim buruna laf etmedi abi. Soktu beni içeri. Demek ki varmış da ruhsatı.
Hey, guard.
Oğlum o buruna saygı duyuyorlar burada. İki kişi yatıyorsunuz sonuçta.
Sure, take all the time you need.
Aha seni görüyorum. Lan şu burundan tanırım.
Hani?
Burundan bak bak. Şşt.
Evet be abim be.
Bak hele şu burnuna bir dene bakayım. Şu parmakları kırabiliyor musun? <laughs> Tamam tamam yeter, adama çok takıldı.
Yok abi. Yok siz.
Şununla uğraşayım mı? Belini kırarım senin hadi. Neyse. Ben gidiyorum.
Ulan anahtar deniyor lan burada.
Oğlum bana soyun moyun diyor bu.
Mümkün de. Soyun. Abi sen orada tek kaldın yalnız bak ha.
Lan oğlum bunlar da iki kişi geldi bak hele.
<laughs> O alkış malkış tutuyor abi.
Aha lan bırak lan çocuğu.
Abi beni tenhada sıkıştırdılar ha. Ha tamam.
Tamam bak hele. Seni hayırdır lan?
Fuck you and him.
Harvey selam söyle. Harvey de seni de. Oğlum ben çıplam lan.
Abi sen.
Oğlum.
Abi,
Oha.
Abi
Beni izlemeye gelme. Dur bir dakika duş alacağım. Oo. Su da soğukmuş. <laughs> Su da soğukmuş Müco. Bunu banlamak filtrelemek çok zor olacak. Buraları kapatmam lazım. Bunun editi uzun sürecek.
Ben geleni gideni izliyorum abi, baksana maşallah maşallah.
Maşallah. Aynen. Şimdi beni de oradan görürsün. Bak bakayım takım yerinde mi? Bak bakayım burada bende kaçacak kadar var mı? <laughs> Anladın sen. Oğlum oha. Hey, lan, lan önüme geç lan.
Abi ben seni oradan <laughs> Full HD izliyorum abi.
<laughs> Oğlum elimize verdiler. Yanlış anlama şeyleri.
Harbiden ha. Adamda da fanteziye bak ha. Sizi dinliyor böyle gelenlere bakıyor tek tek. Kontrol ediyor.
Ben Genelkurmay Cumhurbaşkanı Başbakanınızım.
My name is Williams, and this is my prison.
Benim adım Williams.
Any questions?
Soru sormayın lan.
Yeah.
Evet.
Dikkat et, insanların garip garip hareketleri var.
Bir dakika.
Ulan ben şimdi seni...
Ziyaretçileri diyor ne zaman göreceğiz?
Ne oldu lan ziyaretçi?
Dövün.
Oh! Oğlum adama job soktular.
Any other questions?
Yalnız sokma mokma öyle şeyler olmuyor abi zaten hazır.
Welcome to your new home.
Merhaba abi.
Selam yok.
Merhaba. Buradan kaçmamız lazım.
Buna nasıl bir soru?
Doğrusu. Aha yanımda da zenci var. <laughs> Burası şey sahnesine benzedi. Selamünaleyküm abi diyor ya Arok'ta. Cem Yılmaz.
<laughs>
Şşt, bakma lan. Şşt, sana şşt, bana sana diyorum bana bakma öyle. <laughs> Sen benim yüzümü görebiliyorsun.
Abi,
Bakma öyle bana sapık.
Göndereyim sana istiyorsan.
Heh, başını çevir de ben gideyim kardeş. Heh, tamam. Oğlum adam bana bakıyor. Oğlum şu gardiyan da bana bakıyor. Rahatsız oldum ya. Tövbe tövbe. Oğlum bu videoyu montajlamak bayağı zor olacak.
Adam burada şey yapıyor abi. Yoga mı? Ne yapıyor lan bunları?
Her yer malzeme dolu.
Come on, get up the stairs.
Her yer malzeme. On üstte giden var, altta giden var.
<laughs>
Ne yapacağım ben şimdi?
What's up with you?
Meditation, man.
Ha.
Adam meditasyon yapıyormuş lan. Neyse tam rahat herhalde.
Oğlum beni yukarıya gönderdiler.
Not your floor.
Hey, Leo.
Benim katım değilmiş.
What's up? Looks like you got yourself a new neighbor.
Aa devam et bilmem ne surat dedi. Ah tuttu adam beni. Oğlum çıplak çıplak sokmayın.
Let's go. Get in your cell.
Bak beni burada bunlarla bırakmayın.
Get dressed.
Let's go. Inside. Hey, relax.
Üstünü giyin diye. Evet değil.
I said do it. Go.
Aa sen yan yanayız abi.
Hey, take it easy, man. What's wrong with you?
Close up cell 48.
Close up 49.
Vay be, sürgülü elektronik. Güzel, severiz. RC kapı.
Evet. Şu an şeye geçtik. Tam oraları kaçırdım. Neler oldu? Ha, ertesi gün oldu herhalde.
Bir şey olmadı. Bizi hapishaneye attılar işte.
Düştük mapus damlarına.
Yatırdılar.
Öğüt veren çok olur Mücahit.
Leo,
Aynen öyle abi.
Yorumlarda öğütlerinizi bekliyoruz.
someone wants to talk to you.
Birisi benimle konuşmak istiyormuş.
Yeah?
Dur bakalım.
Who?
I don't know, man. It's over there.
Ben olabilir miyim acaba? Ben konuşmak istiyorum.
That's all I know.
Aç kapıyı gardiyan.
Ha, bana geliyorsun herhalde. Gel lan buraya. Şunu nereden gelecek bu? Buralar kapalı.
Ben sana nereden geleceğim?
Bilmiyorum ki. Ben seni de göremiyorum.
Ha, dur şuradan merdiven buldum, dur.
What the hell are these guys up to?
Aha!
Gençler kimsin bakayım? Hop hop hop.
Oğlum seni kıstırdılar lan.
There you are.
Ne oluyor lan?
Oğlum bak beni bırakın döverim sizi ha.
Aa, buldum seni. Dur ben de izlemeye gidiyorum. Vur! Vur abi vur.
Fuck do you want?
Vur!
It's not about what I want. It's about what Harvey wants.
That piece of shit better be happy he's on the outside.
Oğlum sen ne yapıyorsun lan insanlara?
He might be on the outside, but he still pays me good, huh?
Herkes sana düşman olmuş.
Fact is, he pays me really good to kill you. And I don't really like you.
Oo, düşmanlarım var.
So it's a win-win situation for me. Yeah.
Burnundan hoşlanmıyormuş Mücahit.
Ben sana bayılıyorum bebeğim.
<laughs>
<laughs>
Vur abi bak ben de oradan izliyorum.
Get in there, new face.
Vur vur. İddiaya girek. Lan bana ne oluyor?
Hey, yeah! What are you doing?
Lan hayır abi ben izlemeye geldim. Allah kahretsin.
Huh?
Oğlum beni de attılar.
Fucking idiot. Come on, motherfucker!
Ne?
Aa ben dövüyorum la bir ikisini. Ben birinin ikisini dövdüm abi.
Oğlum ben vuruyorum.
Vur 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 yapıştır. Vur.
Ah. Vur.
Ağzını yüzünü. Helalsin be abi.
Oh, oh sana iyi vurdu. Mücahit, Mücahit burnuna vuruyor. Mücahit burnunu sok ona.
Ağzını yüzünü ağzını yüzünü. Ağzını ağzını. Yalnız ne dövdük be abi. Haşet ettik adamları ha.
Lan harbiden ha oğlum aksiyonun dibine vuruyoruz lan, efsane oyunmuş. Oh, oh.
Bak bak. Bak bak o kele ne yapacağım şimdi bak bak. Seyret kele.
<laughs>
Keli seyret ağzına. Vur vur burnu.
Sen yatıyorsun ha? Yok canım. Evet, yatıyorsun.
Vur burnu.
Oh şaplak attın adamı.
<laughs>
Yok burnu sok. Aha burnuna kapı attı bak. Ha, o dostum ne haber?
Aha.
Bak ben adamı çok seri dövüyorum. Çok tatlı dövüyorum şu an ya. Hayırdır lan? Ha? Sokakta gördüm. Tek mi zannettim ben ha?
Yolla bana yolla bana yolla bana.
Vur şuna vur vur. Vur şuna ha.
Paslaşarak dövüşüyoruz ya. Böyle bir şey olabilir mi?
<laughs> Vallahi çok iyi ya. Ah Mücahit. Bir şeyler oluyor.
Yalnız keli haşet ettim ya. Keli haşet ettim ha. Oo bunlar daha yeni geliyor.
Ulan helal olsun be. Tam birader. Burnundan tanınırsın diyordum da senle kaçacağım. Karar verdim.
<laughs>
Order! Break it up before I put you all in solitary.
Of kelajır ettik.
Ay harbiden.
You better watch your back.
Arkanı kollatsan iyi olur. Oğlum dövdük seni lan. Kaç kişiyi dövdük seni.
Abi benim burnu ameliyat yapmışlar.
Stay the hell away from me, okay?
<laughs> Ay lan biraz daha dayak yesen düzelirsin ha. <laughs> Burnu düzelteceğiz. İnşallah cezaevinde. Niye bana öyle dedin lan? Moralim bozuldu ha. Canım sıkılıyor bak.
Benim karakter de iş bilmiyor ya.
Oğlum çok iyi lan. Çok sevdim ben bu oyunu. Ben yemekhanedeyim. Yemek yiyeceğim şimdi.
Afiyet olsun paşam.
<laughs> Eyvallah kardeşim, eyvallah.
Biraz suyundan da koyar mısın canım?
Hakkım bu kadar, devam et.
All right. Thanks.
Ekmek mi pilav mı o ne öyle?
Yeah. Next.
Next sıradaki değil.
Bize bir yarım guru.
Sana bakıyorum galiba. Şu burnu kocaman, aha geldi. <laughs>
Sen aranıyorsun ha.
Baba sana nasıl baktım gördün mü? O burnu her yerden tanırım bak şu bak bu.
Sen bayağı aranıyorsun ya bu arada.
Bir şey söyleyeceğim bak hele sen bir şey sormam lazım. Bir dakika kıpırdama. Samimi söylüyorum.
Gençler bir açılın bakayım. Hı.
Senle burnun yarı yarıya düşüyor mu şeyleri? Hani cezadan indirim yaptılar mı o burun yüzünden? Yarısını da o yatıyor sonuçta.
Yaptılar. <laughs>
<laughs> Tamam neyse. Tamam yeter abi. Ben gideyim.
Gençler bir açılın bakayım.
How about you two lovebirds have a chat somewhere else? I want to eat.
Aynen öyle. Acım ac.
Hey, is someone talking? No? Mm-mm. I don't hear anyone. Me neither.
Oğlum siz tam zopalıksınız ya.
No, not here.
E ben bunlara nasıl cevap vereceğim şimdi?
How about you two lovebirds have a chat somewhere else? I want to eat.
Hey, is someone talking? No? Mm-mm. I don't hear anyone. Me neither.
Mücahit D yapıyorsun sonra E yapıyorsun.
Buna nasıl cevap veriyorum?
Mesela kuvvetini göster demek istersen.
Ha, D, A tamam lan tamam.
Guys, don't fuck with me when I'm hungry, okay?
Oh, we got a tough guy over here.
Aynen öyle. Gel bir tane koyayım sana.
All right.
Şu
So what are you gonna
Oğlum dışarıda kaç kişiyi
burun var ya, bu burun.
do about it, gringo?
aşağıda 5 kişiyi patates ettik ha, 4-5 kişiyi.
How about this?
Oo oğlum senin karakter harbi şey
Burun var ya, bu burun.
Man, relax, okay?
ha.
Bu burnu değdirmem yeter sana oğlum.
<laughs>
Gide buradan açıl. Allah Allah.
Ya şerefsiz ya.
<laughs> İlla, illa adamlara aranıyorlar ya. Abi bana bir guru.
Yeah. What do you think this is? A goddamn restaurant?
Whatever, man.
Oğlum sen neden sorun çıkartıyorsun?
Hey, you, here I come!
Oğlum adam sana geliyor lan. Ah.
Doymamış doymamış.
It's time to die!
Oğlum elinde bıçak mı var onun, ben mi yanlış görüyorum? E'ye bassan öleceksin.
Basıyorum. E'yi kırdım. Kırdım E'yi.
Basılı mı tutacağım? Ne yapacağım buna?
Dur ben gelmem lazım. Bırak lan adamı. Tripli sandın ha? Patates çuval. Oh bana vurdu. Ağzıma vurdular. Benim burnumu düzeltmeyeceksiniz. Onun.
Ben bunu dövüyorum o zaman.
Oh. Döv döv. Geliyorum ben de yardıma. Oo adamı.
Oo.
Oo.
Oh oh. <laughs> Rafları temizledim ya.
Ulan ben de geldim.
Masada bir şey kalmış, onu temizledim.
Şimdi yedim seni ulan.
Oğlum adam bıçak çekti lan.
Bıçak ha.
Ben korkarım. Ben gidiyorum Mücahit.
Take this.
Tamam siz bunu doğrayın. Mücahit helvanı kavuşturacağım ben seni. Şaka lan şaka. Delikanlılığa yakışır mı? Konuşma lan. S ile geri çekil diyor.
Come closer.
Kaç kaç kaç.
Ha, ha, al ha? Sana böyle yap.
Come on, come on.
Yaktım adamı. İyi oldu.
Ağzını yüzünü kırdım.
Now I got your corner.
Ha?
Fuck you, man. I'm gonna cut you.
Oğlum beni kesecekmiş.
Ağzını. Oğlum herife tava fırlattım, hiçbir şey almadı.
Come closer. Let me carve you up.
Ah.
Come on, come on.
Abi adama tava fırlatıyorum, adam bana mısın demiyor.
Now I got your corner.
Şunu da atacağım dur.
You can run.
Adamın kafasının içinden geçti tava.
Come close.
Ah ah. Oy lan.
Saplıyor lan bıçağı bana. Ha, vuramadı tamam.
Aa, bana vuruyorlar ağzıma, adam beni. Cami saydırıyorlar Mücahit bana.
Die! Hey!
Grab him! Come here, asshole!
Oğlum birkaç tanesine vuraydım lan.
Yeah, come on.
Aha.
Come on, what do you want?
Aha gardiyana da saldırıyorlar.
He.
You? Yeah, come on.
Oğlum vurun şunu gardiyan, silah yok mu lan birinizde?
Come on,
Oy! Oha adamı öldürdü.
take this.
O kafasına vurdular. Vurun kele. Vurun kele gelsin imana. Vurun kahveye çıkamazsın kahveye hadi.
Vay şerefsiz sapladı lan bıçağı.
Harbiden ha. Oğlum çok kötü.
Bunlar tehlikeli adamlar abi. Biz bunlara bulaşmayalım. Boş ver. Biz kaçak gidelim buradan.
Tamam Mücahit senin burunla duvarları kazarız abi. Bir tünel kazarız çıkarız.
<laughs>
<laughs> Tamam.
I hate those things.
<laughs> Şu ilk boşa kaldığımızda abi buradan
Sondajı vurduk beni.
Don't you have worse things to worry about in here?
bir kayıt alalım.
Just be careful.
Benimki iğneden mi korkuyormuş? Ne bu şey bu?
Ben de yineden korkarım.
Biz niye iğne olduk?
Be all right. Just lay down and rest for a while.
Bilmiyorum ki. Sen bıçakla şey yaptın ya herhalde ondan.
Yeah.
Değmedi ki bıçak.
Bak hele bir şey söyleyeceğim. Sana mı yaptı aşıyı, burnuna mı yaptı? Tam göremedim onu da.
<laughs> Bir tane bana, bir doz bana, bir doz sana.
<laughs> O senin karakter. Ama karizmatik adam ha. Şaka maka. Bir de sert adam. Aha. Onu mu alacağız?
Aha.
Ne olan şey mi? Demiri bilmem neyi mi?
Tornavida. Tornavida herhalde. Tornavida değil mi?
Hey.
Oğlum benim adam uyuyor lan.
I'm Leo.
Vincent.
Vincent dedi.
Listen, thanks.
Ne demek kardeş?
Don't mention it.
Mücom yani. Seninle hatırımız var, yatarımız da var kardeş.
Aynen öyle.
What's your beef with that guy anyway?
Let's just say it's a long story. But don't worry about him. He's out of the picture now.
Ama onun için endişelenme.
Could you do me a favor?
Like what?
Fotoğraftan çıktı derken öldüm diyor
There's something I need.
What's that exactly?
lan.
Nothing, man. It's simple. I just need you to watch my back while I get it, that's all.
Neyi yaparken Mücahit?
İzle ve gör.
Sorry, not interested.
Bence de.
You know what? Fuck it.
Hiç tarzım değil.
I'll do it myself.
Wait, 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 wait.
What?
You can't just walk out of here.
Of course I can.
We're gonna both end up in the hole.
Well, I don't have a choice.
İkimiz de mi hapsi boylayacağız dedi.
All right, all right, I'll help you.
<laughs> Çok ironik.
Just don't get caught.
<laughs>
Okay. Keep your eyes sharp.
Yeah.
Şimdi ben sana yardım ediyorum herhalde.
Ben uyuyorum.
Okay, I'll distract the nurse. Just watch out for her.
Tamam, hemşirenin dikkatini de açıyorum. Hemşireyi çağırıyorum.
Gitmeyeceğim ki. Gitmeyeceğim ki, yatacağım. Gitmeyeceğim.
Ah! Ah! Ördek yok mu? Çok sıkıştım.
<laughs> Ne yok mu?
Ördek. Çişini yapıyorsun ya hastanelerde. Oğlum senin karakteri ayaklandı. Oğlum nasıl gidiyor bak.
What can I do for you?
Ne, senin için ne yapabilirim? Arkanı dönme yeter. Ha, şunu oyalıyorum ben.
Ha ben buraya saklanıyormuşum. Dur dur.
Do you know when I'm getting out of
Oyala oyala.
He.
here?
<laughs> Oyala oyala.
<laughs> Lan.
Is that why you called me over?
Yeah, sorry.
Yok.
Oyala oyala. Tut onu tut onu.
But I'm a bit bored here, you know?
I need to wait for that guard to move.
I don't know.
Burada bir gardiyan var.
Bir dakika.
It's not up to me, but I'm sure it won't be too long.
Tamam, atlatacaksın herhalde onları.
Gardiyandan geçen
Okay.
Bir dakika bekle bence.
nasıl atlatacağım?
Bir daha çağırayım mı?
Bekliyorum ben.
Dur, hemşire gitti, su verecek bana şimdi.
Ha gardiyan gidiyor. Sana bir su versin.
He tamam, bu kadın arkasını dönünce sen geçeceğim. Bekle. Ha, oradan mı geçiyorsun acaba? G.
Sorry, I'm just getting restless here.
Ha tamam, ben konuşturuyorum onu.
That's understandable.
Konuştur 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 geçiyorum.
Lan lan ayağa niye kalkıyorsun oğlum?
Konuştur onu. Lan saklan.
So, how did you end up working in a prison?
Ben nereye gideceğim buradan?
Bir hapishanede.
I've lived nearby my whole life, so it just kind of made sense.
Shit, Vincent needs to do something about that guard.
Aynen öyle. Gardiyana bir şey yap abi.
Tamam.
You look a bit pale. Is something wrong?
Dur bekle bir dakika.
No, nothing's wrong.
Yapıyorum, çözüyorum, bekle.
I'm fine.
Bağır gardiyana. Seni şerefsiz de. Vur ha vur.
Ha, kahvesini döktürdüm adama.
Look what you made me do.
Ben kaçar.
Tamam tamam tamam, sen işini gör.
Damn stain.
Lanet leke dedim. Hadi Mücahit, bu işler değilsin kardeşim.
E ben geri döneceğim. Şimdi nasıl olacak o iş? Ha gardiyan hala uğraşıyor.
He he. Lan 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 lan.
Ha gidiyor.
Needs soap. Better.
Sabuna ihtiyaç.
Ha sabunu. Ha ilk lan tam oraya girecek. Ben buradan kaçarım.
Hadi aynen aynen.
Anything else?
Başka bir şey vallahi bir şey daha var da sonra anlatırım ben sana onu.
Hmm.
Ha dur, acı çekiyorum diyelim.
Hemşire öyle.
Yeah, I've got this terrible pain.
Oyalasana hemşireyi.
I need
Ha, tamam
Evet, oyalıyorum zaten.
something for it.
oo tamam oo tamam tamam bekle bekle.
What type of pain?
İcik de konuştur icik de konuştur.
Kötü bir baş ağrım var.
Yeah, I've got this throbbing headache.
Lan geçsene yerine.
Tamam salabilirsin. Tamam sal sal.
I'm seeing flashes here.
Ha dur <laughs> şimdi doğru doğru.
Is there something you can give me for it? I can't even close my eyes.
<laughs> Ne yapıyor ya şebek?
It hurts really bad.
Ben niye kapının arkasına geçmeyi şey yaptım?
<laughs> Tamam mı? Tamam hemşire.
Tamam tamam.
İşte oğlum keşke hemen gelmeseydin.
Tamam hadi git.
Hemşireyle işi pişiriyorduk biz ya. İyi anlaştıydık. Tam tavlayacaktım. O işlere girecektim. Aha Mücahit arıyorlar.
Aha ne yapacağız?
Oğlum harbiden ne yapacaksın? Oğlum oyuna bak, her bir köşesi aksiyon ha.
Gidelim bir yere.
Hey, what are you up to?
Soktu bir yere.
Nothing.
Let's move.
Yeah, sure.
Ne yapayım? Nereye koydu?
Sen onu oraya nereye attın onu ya? Onu almaya mı gideceğiz acaba? Nasıl çıkacağız oğlum? Gece kilitliyorlar bizi. Ha güzel yere düşmüş ha. Tamam abi. Düştük mapus damlarına. İlk bölümü burada sonlandıracağız da bir türlü hikaye bitmiyor anasını satayım.
Ya yavaşlamıyor hiç. Son sürat.
Aynen ha. Son sürat devam.
Açacaksın yayında. Bam bam bam. 4-5 saat kaç saat artık.
Şunu bir çökeyim. Ah. Ne yazıyorsun lan? Kime ne yazıyorsun sen Mücahit?
So, what's your plan?
Not alıyorum abi. Öldüreceklerimi.
Sırtının arkasına dövme yaptırdın mı?
Excuse me?
I know what you're up to.
I don't know what you're talking about.
Krokiyi çizdim.
Come on now.
Mücahit beni yeme Mücahit. Hadi beni yiyorsun, o burnun yalan söylemiyor.
Yerim seni.
Sen yalan söylüyorsun, o burnun yalan söylemiyor.
Benim burun biraz daha mı uzadı ya?
<laughs> Galiba. <laughs> Yalan söyledin ya ondan. <laughs> Pinokyo diyeceğim.
Look, I appreciate what you did back there, but you need to back off.
Aa bana geri bas dedin oğlum, niye?
Tabii.
What?
Ben niye sana sürekli geri bastırıyorum ya?
I'm sure you have good reasons to bust out of here, but I need to get out of here too.
Yeah? Not my problem.
Tamam.
Just offering my help here.
Ona şerefsize bak.
Hey, you know what? I don't need your help. I can handle myself.
Sensin oğlum şerefsiz. Sen burada şey yapıyorsun.
Yeah? Like you did in the infirmary back there?
Ha? Ah kapak yaptım sana he?
You trying to be funny?
Evet hadi çok komik.
No, I'm not. Listen, I'm pretty much in on this. Just trying to make you understand that you could really use my help.
7 tane hapishaneden kaçtım. Önünden geçerken koştum.
Like I said, I can handle myself.
<laughs>
What about Harvey then?
Oğlum bu nereden biliyor? Ben nereden biliyorum lan Harvey'i? Mücahit tamam burnunu vurma abi. Abi vurma.
The fuck do you know about Harvey? Who you been talking to?
The walls are thin in here.
Am I supposed to believe that?
Duvarlar burada ince.
Let's just say that you and me have something in common. We both want him dead.
Aa Harvey'i öldüreceğiz.
Ha.
Ha.
Bak benim listenin başında Harvey var.
Mücahit sen burnunu soksan yeter.
About me, man.
Oğlum sen adam harbiden taşaklı adam ha yani.
Maybe not. But Harvey killed someone very close to me.
Neyse oraya bip derim.
With or without you, I'm going after him.
Ben bunu ne yapayım biliyor musun? Bir yerde ikiye böleyim öyle devam edelim.
Olur.
But I'm pretty damn sure our chances would be a lot better if we worked together.
Heyecanın aksiyonunu dur çekebildiğimiz kadar çekek.
And you know that.
Al sana birlikte kaçalım diyorum. Sırt sırta verip kaçacağız buradan Mücahit. Evet güzel bir sinematik. Burada bitiriyoruz falan.
Adamdaki burna bak ya.
Ben buradan burnumu uzatsam zaten adam ölür ki orada.
<laughs> Ya. <laughs> Ne güldürdün ya. Akşam.
Ulan akşam mı oldu, benim burnun gölgesi mi şey oldu?
Bir <laughs> çıkar da gölgesinde serinleyelim dedikleri bu galiba.
<laughs>
Ay. Yani senin adam herhalde adamın arka plan hikayesini işliyor mu?
İşliyor galiba ya sonradan.
Aa, yanındaymış. Sigara var mı? Sigara versene <laughs> diyorsun sen orada.
Yeah. It's my plan, and I decide what goes down.
Sigara var mı?
You got that?
Aynen öyle kardeş.
Sure. Whatever you say.
I mean it, man.
Hadi bakayım.
You fuck this up, I'll kill you myself.
O kadar değil.
Oğlum beni niye öldürüyorsun?
Burnuma salarım seni.
<laughs> Ya Mücahit.
You know.
<laughs> Onun zevkine kalmış artık.
Evet, planlar yapıldı, silahlar çekildi. Bende silah yok, Mücahit çekti arkadaşlar.
Aha.
A WAY OUT.
Tam kesmelikler.
Giriş hikayesi. Aa, bu kadar. Tamam. Kesmeye hiç gerek yokmuş. Buradan kullanırız direkt.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. İlk videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.
Evet.